Doğruymuş. Ama seni göndermekle hata yapmışlar. Konuşmamı istiyorlarsa sen biraz hafif kaçarsın.
Göreceğiz. Şimdi iki seçeneğim var.
Ya konuşacağım ya da sen canımı yakacaksın.
Yanlış. Her halükarda canını yakacağım. Seçenek bir. Konuşup zevkimi yarıda kesersin. Seçenek iki. Direnirsin. Böylece canını yakmam için daha fazla bahanem olur.
Beni gerçekten konuşturabileceğini mi sanıyorsun?
Önünde sonunda konuşacaksın. Ama lütfen çok çabuk olmasın. Güzel. Budur. Kızmaya başladın. Şimdi tekrar soruyorum. Tilki nerede?
Hakkı? Anlat bakalım. Nasıldı düğün?
Sürprizlerle dolu.
O ne demek Hakkı? Yoksa Polat seninle görüşmek istemedi mi?
Hayır. Polat kendine yakışır bir şekilde karşıladı mesajınızı. Efendim, beni şaşırtan Mete'nin orada olmasıydı.
Mete, Polat'ın düğününe mi gitmiş?
Annesi için orada olduğunu söyledi.
Biz ona uzak durmasını söylüyoruz, adamın yaptığına bak.